Arkadaşlar bugün Murder Myster ilk oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Seleme ask.
Ne yapıyorsunuz? Ne? Arkadaşlar <laughs> ne yapıyorlar lan? Sevgili gibi duruyorlar. Benim aklım karıştı. Böyle şeyleri gülesim geliyor bazı günlerde. Başladı katil, inşallah şerif olurum. Ay, şerif olmak zor yani, katil olurum. Ama bakın ben. Ya ben niye şerifim? Arkadaşlar herkese söylemeyeceğim. Hatta söylemeyeceğim. Beni görsünler. Aa, katilin sesini duydum. Ana beni öldürdü ama. <laughs> Anlamadım. Ne yazmışlar? Bırak. Ne yazmışlar? Lan mı? What the fuck? Hiç de güzel olmadı. Bu yüzüne tükürdüm arkadaşlar, dikkat edin. Tamam mı? Tamam, yüzüne tükürdüm. Pua yazayım. Pua. Dur yazayım. Pua. Pua. Yüzüne tükürdüm kız var ya. Pua. Pua. Arkadaşlar 100 kere. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Ay 100 kere tükürdük yani kızın yüzünü mahvettik. Senin elinde silah mı vardı? Yok yok yoktu. Tamam, aklına bir şey sokma. Oo biz de burada. Oo ne güzel lönke lönke çekek. Oo. Yüzüne tükür. Hadi. Pua. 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 Yüzüne tükür. Pua pua. Her şey yüzüne tam tükürdüm. Kadını mahvettim. Tamam ablam. İstan. What the fuck? Sen kimsin Allah? He, animeymiş. Bakın şuna. Bakın şunun tipine. Durun göstereyim.
Tam katile benziyor. Şimdi söyleyeyim, katile benziyor. Ama niye? Ana burada var. Ya ben arka ne bakıyor ne oldu arkadaşlar, şunu hemen. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun arkadaşlar? Vallahi niye benimle konuşmuyorsunuz? Abi niye benimle konuşmuyorsunuz? Niye? <laughs> He? Evet. Evet. Evet, Şerif bendim. Katil buymuş. Bilmiyordum. Heh. Ama niye benimle konuşmuyorsunuz? Niye? Ama niye? Ama niye? Ama niye? <laughs> Gerçi arkadaşlar az önce bir saat oynuyordum. Konuşmuyorlardı. Anlamadım. Ama niye ya? Ben size... Masum. Masum olmaktan nefret ediyorum. Kim bana bu işi soktu? Ay neyse ya, şu an çok çok sinirliyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, part 2 geliyor. Bay bay. Bay bay çünkü çok sinirliyim.